Herkese merhabalar, ben Özlem Çakır. Şu an bu podcast'i dinliyorsan muhtemelen içinde uzun zamandır adı konulmamış bir şey var. Bazen buna yorgunluk diyorsun, bazen stres, bazen boşluk. Ama his şu, bir şey eksik. İlginç olan ne biliyor musun? Çoğu zaman eksik olan şey dışarıda değil, içeride. Bugün sana bir şey anlatacağım. Nefesin bedeninle bilincin arasındaki köprü olduğunu ve bu köprüyü yeniden kurduğunda hayatının tonunun değişmeye başladığını. Şimdi bir hayal kurmanı isteyeceğim. İçinde uyuyan bir güneş olduğunu düşün. Eski bir ateş, sönmüş değil, sadece üstü örtülmüş. Ve modern hayat bu ateşin üstüne her gün bir kat daha örtüyor. Bildirimler, yetiştirme te- telaşı, iyi olmalıyım çabası, güçlü görünme zorunluluğu. Sonra bir gün uyanıyorsun ve diyorsun ki ben niye bu kadar çok yoruluyorum? Niye geceleri dinlenemiyorum? Niye dinlenemeden uyanıyorum? Niye her şey yolunda gibi görünse de içimde bir huzursuzluk var? Burada sana iddialı ama çok da basit bir cümle söyleyeceğim. Beden nefesinin dilini gerçek sanıyor. Nefesin kısa ve yüzeyselse beden tehlike var diyor. Nefesin ritmik ve derinse beden güvendeyim diyor. Ve bu bir inanç meselesi değil, sinir sistemi meselesi. Çoğumuzun taşıdığı görünmez bir yara var. Bıçak izi gibi değil, daha sessiz, daha derin. Çocukken bir an geliyor ve şunu öğreniyoruz. Hissetmek bazen sorun çıkartır. Ağlarsın, abartma derler. Korku hissedersin, zayıflık derler. Çok sevinirsin, biri onu fazla bulur ve sen fark etmeden bir karar alırsın. Güvende kalmak için daha az hissedeyim. O kararın bedeli yıllar sonra ortaya çıkar. Çünkü ağır duyguları kapatınca güzel duyguları hissetmek de kapanır. Korku hissine kapı kapandığında sevinç de içeriye girmekte zorlanır. Ve nefes fark etmeden kısalır.
Göğsün üst kısmında küçük bir alana sıkışır. Sonra diyafram dediğimiz o güçlü kas donmaya başlar ve beden bir zırh üretir. Zırhın içinde de çoğu zaman şunlar kalır. Söylenmemiş sözler, tutulmuş gözyaşları, bastırılmış öfke, yarım kalmış yas. Şimdi kendine sor. Her şey yolunda olsa bile neden bazen sanki kötü bir şey olacakmış gibi hissediyorsun? Neden çok yorgun olduğun halde, uyuman gerektiği halde zihnin bir türlü durmuyor? Neden geceleri dinlenmek yerine hesap yaparak uyumaya çalışıyorsun? Çünkü bedenin hala alarmda olabilir. Ve alarmın en sık görünen işaretlerinden birisi nefesin ritmi. Yüzeysel nefes aldığında beden şunu anlıyor: tehlike var, hazır ol. Kasların geriliyor, sindirimin geri çekiliyor, zihin keskinleşiyor ama daralıyor. Bu kısa vadede işe yarıyor. Ama uzun vadede hayat dar geliyor. Yaratıcılık kapanıyor, neşeye alan kalmıyor. Ve burada güzel haber geliyor. Nasıl bedeninden kopmayı öğrendiysen onunla yeniden bağlanmayı da öğrenebilirsin. Üstelik bunun için uzun saatlerce meditasyon yapman gerekmiyor. Bazen doğru bir ritim, doğru bir odak, beş dakika bile kişide fark yaratabiliyor. Şimdi işin en ilginç yerine geldik. Kalp sadece kan pompalayan bir organ değil. Kalbin kendi sinir ağı var. Ve kalp beyne sürekli sinyal gönderiyor. Yani sadece beynin kalbi yönetmesi yok. Kalbin de beyni etkilemesi var. Bir de şu var. Kalbin oluşturduğu manyetik, elektromanyetik alan bedenin etrafına yayılıyor. Bu alan duygusal durumunla birlikte değişiyor. Ve evet, nefesinle de değişiyor. Nefesin düzensiz, aceleci ve yüzeyselse içeride bir dağınıklık oluyor. Zihnin karışıyor, kararlar zorlaşıyor. Duygusal dalga gibi yükselip yükselip iniyor, yükseliyor ve iniyor. Ama nefes ritmikleştiğinde, özellikle kalp bölgesine odaklandığında içeride başka bir şey oluyor. Sanki beden barışın nasıl bir şey olduğunu hatırlıyor.
Bunu kalp uyumu diye duyuyor olabilirsin. Bence daha anlaşılır adı şu: İç hizalanma. Nefesin bu kadar kritik olmasının sebebi şu. Nefes hem otomatik hem bilinçli. Yani hem farkında olmadan nefes alırsın hem de istersen onu yönetebilirsin. Bu yüzden nefes bilinçaltına giden en hızlı yollardan biridir. Zihinle tartışmadan, onu ikna etmeye çalışmadan bedene doğrudan bir mesaj gönderebilirsin nefesin sayesinde. Ona şimdi güvendeyim diyebilir ve frekansını dönüştürebilirsin. Şimdi senden rica edeceğim. Bu bölümü mümkünse bir yerde durup uygula. Eğer araç kullanıyorsan veya bir iş yapıyorsan sadece dinle. Sonra uygularsın. Hazır mısın? Önce bir oturduğun yere bir yerleş. Rahat bir oturuş bul. Sandalyede ya da koltukta oturabilirsin. Ayakların yere değecek şekilde. Belki uzanabilirsin. Belki omurgan dik bir şekilde bağdaş kurup oturabilirsin. Omurgan dik olsun ama dik durmak için uğraşmaya çalışma. Kalçanın altına bir yastık koyup onun ucuna oturduğunda zaten omurgan kendiliğinden dikleşecek. Ve sonra sanki başının tepesinden yukarıya doğru nazikçe bir ip seni çekiyor gibi hisset. Çenen yumuşak, omuzların düşük. Ve içinden bir niyet geçir. Şunu söyle. Şimdi bedenime geri dönüyorum. Ve döngü başlasın. Yaklaşık dört beş dakika. dört saniyede nefesini burnundan al. Nefesi akciğerlerine indiriyormuş gibi değil, sanki kalbine gidiyormuş gibi ve göğsünün ortasına gökyüzünden gelen altın sarısı bir ışığın dolduğunu, bir güneş gibi orayı ısıttığını, ışık yaydığını hisset. Ve orada, dikkatin orada kalacak şekilde iki sayıda orada nefesi tut. Bu iki saniye sıfır noktası gibi. Bir şey yapmana gerek yok. Sadece dur. Ve altı saniyede nefesi ver. Ağzından yumuşakça, iyice göbek deliğin omurgana yapışacak şekilde tüm nefesi ver. Sanki içinden bir ağırlık çıkıyor gibi. Düşünceler değil de yükler çıkıyor gibi. Adını koymana gerek yok. Sadece o içindeki huzursuzluğu bırak.
Şimdi bunu birkaç tur birlikte yapalım. Nefes al. bir, iki, üç, dört. O ışığı tut. Göğsünde, kalbinde. bir, iki. Ve nefes ver. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tüm ağırlıkları bırakarak. Ve tekrar nefes al. Işığı çek göğsüne doğru. dört. Nefesi tut, ışığı hisset, yay bedenine. bir, iki. Ve nefesi ver. Tüm ağırlıklarını bırakarak, tüm yüklerini bırakarak. iki, üç, dört, beş, altı. Bir tur daha. Nefesini al. Tut onu içinde. O güneşi hisset. bir, iki ve nefesi ver. Ağırlıkları bırakarak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi ritim oluşturmaya başladığında buna bir ek yapalım. Nefes alırken içinde tek bir kelime hisset. Barış. bir, iki, üç, dört. Tutarken o barışın güneşini, ışığını tam göğsünde hisset. Burada. bir, iki. Ve verirken barışı engelleyen ne varsa hepsini bırakıyorum de. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde beş dakika boyunca devam etmeni istiyorum. Nefes al, barışı hisset. Nefesini tut. Burada, tam kalbinde hisset. Burada de içinden. Ve nefes verirken onu engelleyen ne varsa bırakıyorum de bırak. Ve belki bir şey daha ekleyebilirsin. Timüs dokunuşu. İki parmağınla, işaret ve orta parmağın, sağ ya da sol elin hangisini daha çok kullanıyorsan, göğsünün ortasında küçük bir daire çiz. Çok hafif. Hatta küçük vuruşlar yapabilirsin tam o alanı. Sanki orada bedenine uyan diyorsun gibi. Bir kalp atışı ama dışarıdan senin uyardığın bir kalp atışı. Ve ritme dön. Dört al, iki tut, altı ver.
Son yirmi saniyede saymayı bırak. Sadece hissi takip et. Nefesin kalbine doğru giriyor gibi ve senden tüm ağırlıklar çıkıyor gibi. Şimdi gözlerin kapalıysa açmadan önce kendine şunu sor. Bedenimde değişen bir şey var mı? Ne değişti? Belki omuzların biraz indi. Belki çenen gevşedi. Belki zihnin bir tık daha sessiz oldu. Belki sadece biraz daha burada olduğun yerde hissettin, anda hissettin belki. Ben bu noktada şunu söylemeyi seviyorum. Değişim bazen devrim gibi gelmez. Bazen milim milim gelir. Ama milimler istikrarla birikir. Ve bir gün fark edersin. Aa, ben eskisi kadar kolay dağılmıyorum. Aa, ben uykuya daha rahat geçiyorum. Aa, insanlarla konuşurken içimde daha çok alan var. Aa, sevinci, sevgiyi daha çok hissedebiliyorum. Her şey aynı ama ben daha sağlam hissediyorum. Bu bir büyü değil. Bu sisteminin yeniden ayarlanması. Şimdi çok net bir şey söyleyeceğim. Bu nefes tekniği tek başına bile güçlü ama asıl dönüşüm düzenli uygulamayla başlar. Çünkü sinir sistemi bir defalık rahatladık diye hemen kalıcı halde değişmez. Beden tekrar tekrar yaparak öğrenir, güveni görmeyi, hissetmeyi tekrar tekrar yaptıkça iyice benimser. Ritimle, şefkatle, istikrarla. O yüzden birçok kişi şu noktaya gelir. Ben bunu yapıyorum ama sürdüremiyorum. Yalnızken bırakıyorum. Duygularım yükselince tekrar kopuyorum. İşte burada rehberlik devreye girer. Sadece nefesi öğretmek değil, nefesin içinden geçen duyguyu dönüştürmek. Eğer bu anlattıklarım sende bir yere dokunuyorsa, evet ben bedenime geri dönmek istiyorum diyorsan, benim yedi hafta süren nefesle duygu dönüşüm atölyelerim var. Bu bir bilgi eğitimi değil. Bedeninle çalıştığın, ritim kurduğun, duyguyu taşıyabilmeyi öğrendiğin bir süreç. Detayların mailine düşmesi için yorumlarda paylaştığım formu doldurabilirsin. Ve hatırla, nefesin tapınağın. Her gün içine birkaç kez daha dönmek için bir kapı. Kalple kalp, nefesle nefes. İçindeki güneşin ışığı her zaman yol göstericin olsun. Sonraki bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın.